Nene kaç yaşındasın?
90.
90 yaşında bana bir şiir okur musun?
91. He. Kalede indim düze, su bağladım nergize. 7 yıl hizmet ettim bir ala gözlü kıza. Kaleliyim, karlıyım, ana ben Sivazlıyım. Sivas'ta bir yer sevdim, onun için nazlıyım. Kaleden indim anca, el bayrak kayasıl sancar. Ne kız oldum ne gelin, ateşe yandım ancak.
Nene, mutlu musun?
Sen de mutluyum, sen de.
Hasan dedeyi çok mu sevdin?
O benim için, ben onun içiydim. Her çektik beraber. O ana günü görmemiş, öksüz büyümüş. Ondan sonra geldi kader birbirimizi buldu. Eşine de katlandım, yoksuzluğuna da katlandım, selek oldum dağlarda.
Gösterir misin dövmeni? Bakayım bir.
Ha.
Neye benziyor? Değişik ok sanki. Ok fırlatıyor gibi.
Ha?
Değil mi?
Ok mu yay mı?
Aynen, o daha çok oka benziyor.
Ok fırlatıyor sanki.
Ok mu yay mı ne bileyim.
Oku nereye fırlattın nene?
Ha?
Amcama fırlat.
Oku nereye fırlattın?
Aşağı doğru fırladım.
Amcama fırlatmış.
Fırladım.
95 yaşındasın ya. Ne mutlu sana.
Evet, ölmedim. Sizi gördüm, daha ölmedim.
Evet.
Yaşadım, karardım yok.